Hoş geldiniz. Hı? El sallayın. Hoş geldiniz. Merhaba, gülümsüyoruz kameraya. <laughs> Çok güzel. Evet. Merhaba Dönüş. Bugün hepimiz için bir milat olabilir. Yaşayacağımız güzel günlerin başlangıcı olabilir. İleride sağlığına kavuştuğunda, hayatın aşkıyla tanıştığında, çocuklarınla birlikte izleyebileceğin bir kayıt olacak bu abicim. Kim bilir? Belki de Türkan ablam da bugün gelirse laf aramızda benim de miladım olabilir. Türkan gerçekten bugün buraya gelirse kafamdaki bütün sorulardan, bütün kuşkulardan arınacağım. Beni hala sevdiğine inanacağım. Belki de yeniden başlayacağız. Kim bilir? Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz.
Sadık Bey, lütfen oturun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Babam.
Dedesi hoş geldin.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Siz şöyle oturun çocuklar.
Aman Nezahat Hanım, ne güzel mezeler hazırlamışsınız öyle.
Afiyet olsun.
Eksilmiş, yırtılmış bir fotoğraf gibiydi geçmiş. Eski neşenin yerini gönül kırgınlıkları, tatlı atışmaların yerini sessizlik almıştı sanki. Gözlerin gözlere değmeye sakındığı bir anda donup kalmıştı Ayvalık benim için. Her şey yarım, her şey eksik. Bizi yeniden bir araya getiren hayatın sonsuz gayreti karşısında güçsüz, çaresiz düşmeye hakkımız yoktu.
Dönüş.
Abla.
İyi ki geldin. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim.
Gelmene çok sevindim. Hepimiz çok özlemişiz bir arada olmayı.
Sadık Bey, Derya'yı da boynu bükük bırakmayacaksınız değil mi?
Özer Bey lütfen buraya neden geldiğimi biliyorsunuz. Daha fazla üstelemeyin lütfen.
Hadi hadi buyurun masaya.
Güzel kızlarım benim. İyi ki yanımdasınız. Özer Bey, bu güzel ziyafet için teşekkür ederiz.
Estağfurullah Sadık Bey. Dönüş hepimizi bir araya getirdi. Somer'in de gelişiyle çifte kutlama oldu hepimiz için.
Herkes burada olduğuna göre yemeğe geçebiliriz, değil mi? Kızım hadi servise geçelim.
Bir eksiğimiz var ama. Nesrin yengem.
Buranda taşıdıktan sonra niye eksik olsun ki? Nesrin Hanım da burada, bizim yanımızda. Ama evet, bir eksiğimiz var. Keşke Defne'yi de getirseydin. Yani Kiraz uyandıktan sonra hiç değilse kardeşiyle oynardı, değil mi?
Dönüş için geldim ben. Defne'yi getirmenin bir anlamı yok.
Türkan'cığım sen de pek güzel olmuşsun. Gelin gibi maşallah.
Evet. Sağ olsun yemeğimize özenmiş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.